Evet arkadaşlar, kar yağmaya devam ediyor ince ince. Acayip kar var. Buraları kürüyorlar, gene doluyor. Görüyorsunuz. Şuralara kar, her taraflar kar. Kısa bir buradan bir video çekiyoruz. Öbür tarafta çekmedim. Görüyor musun? İnce ince devamlı yağıyor. Hakan Bey, görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kısa bir video ya, kar yağıyor. Hemen kaçmam lazım. Evet arkadaşlar, kısa bir video yapmak istedim burada. Ya şey de olsa yarım saat 20 dakika sonra yola çıkarız. Gördüğünüz gibi taze baklavalarımız geldi arkadaşlar. Bu yakışıklı adam da kaba koyuyor. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, regallarımız full oldu. Kar yağıyor. Olduğu gibi görüyorsunuz. Çok az müşteri var. Dışarıda kar yağıyor. Akşam da oldu zaten. Görüşürüz koçum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gießen, Marburg çevresi güzel insanlar, saygıdeğer insanlar, baklavalarımız gelmiştir. Tezgahlarda aynen doldurduk. Gießen'de aynen böyle doldu tezgahlar. Gießen'de yapmadım. Hem biraz içeride kalabalık vardı ve bol kar yağıyordu. Orada insanlar beni korkuttu. Çok kar yağacak diye. Doğru yağacakmış. Ama ben de yine de Marburg'dan video çekmek istedim. Kısa bir videoyla yolumuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baklavalarımız regallerde yerini almış durumda. Evet arkadaşlar. Taze taze, yarına kalmaz. Buyurun arkadaşlar. Ali Güloğlu Baklavası TV'yi izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Saygılar, selamlar. Gördüğünüz gibi akşam oldu. Ben çıkarken baklavalara şey oldu. 2-3 kişi birden baklava veriyor. Teşekkür ediyoruz. Ben de yoluma devam ediyorum şimdi yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, Turgut Market Marburg'dan ayrılıyorum. Bekle arkadaş, bekle bekle.
Gördüğünüz gibi kar yağması devam ediyor. Evet. Kar yağması devam ediyor. Geç kardeşim geç. Korkmayın o kadar da. O kadar da korkmayın. Evet arkadaşlar. Oo. Yolda herhangi bir şey olmazsa burada videomuz bitiriyoruz ve önemli bir yer çekim olursa çekeceğim. Şu anda videomuz burada bitiyor. Tekrar yeni bir videomuzda görüşmek, buluşmak üzere. Saygılar, selamlar, güzel insanlar. Bana hayırlı yolculuklar sizlere. Sizlere iyi izlemeler, beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Saygılar, selamlar, baklavacı Ali Güloğlu. Ali Güloğlu baklavasından saygılar, selamlar. Kendinize iyi bakın. Yürüyün kardeşim ya, sizi bekliyorum ya. 2 dakikadır sizi bekliyorum ya. Evet, şimdi yolumuza çıkıyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor, görüyorsunuz. Şu anda <clears throat> buralar çok kayganlaştı. İnşallah otobanlar böyle değil. Eğer otoban böyleyse biz ayvayı yedik. Çünkü niye? Otoban böyle olduğu zaman 30'a 40'a kadar düşüyorlar. O da saatlerce kuyruk işte olmaya başlıyor. İnşallah öyle değildir. Bakacağız. Yolumuza devam. İşte emekçiler böyle arkadaşlar. Emekçiler böyle alın teriyle yolda, soğukta, sıcakta, karda, buzda mücadele eder. Bazı alçak namussuzlar milletin sırtından geçinmek için bazı belediye başkanları, Saratlı Belediyesi Başkanı gibi alçak namussuzlar halkı sömürmeye devam ediyor ve devlet bunun hakkından gelmesi lazım. Teker teker hakkından geliyor zaten, belli oluyor. Nerede saygısızlık, yalancılık, hırsızlık varsa Allah belasını versin. Bunlar yemesin, çoluğuyla çocuğuyla gözüne dizine dursun. Bütün hak yiyenler. Hak yiyenlerin gözüne dizine dursun. Öf be. Gerçekten arkadaşlar şu anda burada rampa dedim ya, burası tekir gibi yer diye. Olduğu gibi yerlerde buz var. Oraya çıkana kadar burnum kanadı. Bütün arabalar yolda kaldı. Şu anda gerçekten buz, yollar hiçbir yer görünmüyor. Tamamen buzlanmış. Dedim burada yolda kaldım dağın başında diye düşündüm. Ama çok şükür ki Hiç durmadım. Ağır vitese taktım. O virajları dönerken acayip bir şekilde o soğuk havada terledim. Camları açtım. Yolda kalacağım diye dağın başında. Çok büyük arabalar, ufak arabalar yolda kaldı. Korkumdan video bile çekemedim. Şimdi rampayadan aşağı inişe geçtim. Çok şükür burada otobana kadar yolda kalmayız. Otoban şu anda kar yağışı kesildi. Olduğu gibi buz yollar. Görüyorsunuz. Uf, çok şükür ya Rabbi be. Bak şu anda frene bile basmıyorum. Araba kayıp kayıp gidiyor. Arkadaşlar böyle tehlikeli bir şeyde yola çıktık. İster istemez müşterilerimiz isteği üzerine yoldayız. Bize hayırlı yolculuklar, sizlere iyi izlemeler. Gerçekten şu videoyu ben ayrı yayınlayacağım. İkinci sefer olabilir. Şuna bak ya. Buradan Marburg'dan ara yoldan 255 numaralı ara yol burası. B255. Çok tehlikeli bir yol. Bu yağışta. Yağış havada da hele karlı havada. Çok şükür be, kurtuldum be. Oh be. Vallahi derin bir soluk aldım. Şimdi inşallah bu arkadaş giden gider. Çıkan çıkabilmiş veya da şuradan köylerden geliyor. Önümde hiç araba yoktu. Bunlar köyden geliyor. Şurada köylerden. Arabaların çıkan arabanın her 10 arabadan 7-8'i yolda kalıyor. Onun yüzden de çok şükür kurtulduk. Yolumuza devam ediyoruz. Otobana kadar. Otobanda kapalı değilse 1-2 saat, 2 saate, 2,5 saate kadar evde oluruz. Allah'a emanet olun. Saygılar, selamlar güzel insanlar. Vay işte, vay be, böyle işte. Emekçilik budur. İnsanları siparişlerin yerine iletmek için, insanlara yalan çıkmamak için karlı, yağmurlu havada yola çıktık. Dedim ya, Boran'la geldik, kışla gidiyoruz. Çok tehlikeli bir yolculuktu bugün. Atlattık çok şükür. Daha yolumuz çok ama artık az veya çok otobana girdikten sonra 155 kilometre yolum kalacak. 155-160 kilometre. İnşallah kapalı değildir. Saygılar, selamlar, bütün güzel insanlar, güzel yürekli insanlar. Allah'a emanet olun.